iki bin iki yılında ülkemizde sadece altmış iki savunma sanayi projesi yürütülüyorken günümüzde bu sayı yedi yüz elliyi geride bırakmıştır. Bu projelerin bütçeleri de beş buçuk milyar dolar düzeyinden yetmiş beş milyar doların üzerine çıkmıştır. Sektörde faaliyet gösteren firma sayımızda elli altıdan bin beş yüze ulaşmıştır. Firmaların yıllık ciroları bir milyar dolardan on bir milyar dolara kadar yükselmiştir. Savunma sanayimiz artık dünyada ilk yüz listesine giren ana yüklenicileri, gelişmiş kabiliyetlere sahip alt yüklenicileri, KOBİ'leri, araştırma kuruluşları, üniversiteleri sayesinde geniş bir yelpazede kendi özgün ürünlerine sahip hale geldi. Tüm bu gayretlerin neticesinde savunma sanayindeki, savunma sanayinde olmanın dışa bağımlılığımızı yüzde seksenler seviyesinden yüzde yirmiler seviyesine indirmeyi başardık. Sadece kendi kendimize yeterli olmakla kalmayıp bu birikimi dostlarımızın ve müttefiklerimizin istifadesine de açtık. Kara, hava ve deniz ürünlerinde ulaştığımız seviyenin sembollerinin başında insansız hava araçlarımız geliyor. Özellikle başarısını sahada bilfiil ispat etmiş olan silahlı insansız hava araçlarının tasarımı, üretimi ve satışında dünyanın ilk üç dört ülkesi arasında yer alıyoruz. Savunma sanayinde kat ettiğimiz mesafenin ve elde ettiğimiz başarıların gerisindeki bir diğer önemli faktörü de sizlerle açık yüreklilikle paylaşmak istiyorum. Türkiye, küresel tedarikçilerin çıkardığı zorlukları ve maruz kaldığı gizli açık ambargoları aşmak için savunma sanayine bu denli yüklenmiştir. Terörle mücadelesinin en kritik anlarında yalnız bırakılan, sınırları tehdit altındayken ihtiyaç duyduğu hiçbir ürüne ulaşamayan bir ülke olarak kendi ihtiyaçlarımızı süratle karşılayacak adımları atmaya mecbur kaldık.
Yürüttüğümüz projelerin bize sağladığı imkanları kendi sınırlarımızı güvenli hale getirmek, hem sınır ötesi harekatlarla bölgemizde bir güvenlik kuşağı oluşturmak için kullandık. Geldiğimiz seviye bizi artık çok daha büyük hedeflere yöneltmiştir. Savunma sanayinde bugünün ihtiyaçlarını karşılamanın ötesinde geleceğin teknolojilerine, geleceğin araçlarına, geleceğin ürünlerine yatırım yapıyoruz. Bilhassa yapay zeka temelli çalışan kara, hava ve deniz araçları konusunda iddialı projeler üretiyoruz. Sürü İHA'lar, insansız deniz araçları, insansız savaş uçakları, elektromanyetik toplar, lazer silahları, uydu sistemleri gibi geleceğin ihtiyaçlarına cevap verecek her alanda varız, var olacağız. Elde ettiğimiz her imkanı, her kabiliyeti, geliştirdiğimiz her ürünü dostlarımızla paylaşmak ise vazgeçilmez önceliğimiz olmayı sürdürecektir. Değerli misafirler, atalarımızın hazır ol cengü cidale istersen sulhü salah diye bir sözü var. İnşallah tercüme doğru yapılmıştır. Eğer barış istiyorsan daima savaşa hazır olmalısın.
Türkiye'nin sorumluluk sahası genişlerken uzay çalışmalarında ilkleri gerçekleştiren, otonom sistemler ve robotikte dünyayla rekabet edebilen, siber vatanı koruyan ve örgütleyen, yenilikçi ve rekabetçi haberleşme teknolojileri geliştiren, bilgi sistemleri inşa eden, sağlık, ulaşım ve enerji sektörlerine teknoloji yoğun başlıklarda katkı ve katılım sağlayan Türk Savunma Sanayi. Modern savunma sanayimizin tesis edilmesi amacıyla başlayan yolculuğumuzun anlam ve önemi gün geçtikçe artmaktadır. Sektörümüzün yıllar içindeki istikrarlı gelişimi, yetişen insan kaynağımızla beraber derin bir bilgi birikimini de açığa çıkarmıştır. Milli savunma sanayimizin bu çok kıymetli yetkinliği, yüksek teknoloji girdili alanda ülkemizin yolunu aydınlatmaktadır.
Savunma ve havacılık sanayimiz halen Türk Silahlı Kuvvetleri ve güvenlik güçlerimizin modernizasyonunu sağlayan en önemli kaynak mesabesindedir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bağımsız politikalar neticesinde özgün tasarım ve yerli üretim kabiliyetlerine erişen teknoloji ekibimiz, bölgesel ve küresel meydan okumalar karşısında Mehmetçiğin yanında olmaya devam etmektedir. Muharebe sahasında kendini kanıtlayan platform ve sistem seviyesi milli savunma sanayi ürünlerimiz, iç güvenlik operasyonlarında kuvvet çarpanı olurken, sınır ötesi harekatlarda milli güvenliğimizle bölge barış ve istikrarına katkı sağlamaktadır. Polisimizden jandarmamıza, sahil güvenliğimizden kara, hava, deniz kuvvetlerimize kadar savunma ve güvenlik teknolojilerinin tasarlanması, geliştirme ve seri üretim faaliyetleri etrafında güvenlik kuvvetlerimizle koordinasyonumuz güçlenerek devam etmektedir. Son dönemdeki atılımlardan sonra ambargo ve yaptırımlarla karşı karşıya kalan savunma ve havacılık sanayimiz, üretim döngüsünü platform seviyesinden kritik alt sistemlere varıncaya kadar süratle genişletmektedir. Özgün tasarım, yerli sanayi ve milli mühendislik anlayışıyla geliştirilen binlerce ürünü güvenlik güçlerimizin envanterine verirken harekat etkinliği yüksek çözümlere odaklanılmaktadır. Mehmetçiğin imkan ve teknoloji açığı oluşmasın diye sanayi ordumuz kararlılıkla çalışmaktadır. Modern bir savunma sanayinin tesisi için gerekli altyapılar başkanlığımız koordinasyonunda inşa edilirken, savunma sanayinde Türkiye'nin dışa bağımlılığına son verecek nitelikte kritik tesisler hizmete alınmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı olarak beraber yürüdüğümüz her ölçekten yüzlerce firmamızla işçisinden mühendisine, yetişen gençliğimizden bilim insanlarına on binlerce savunma sanayi çalışanımızla güçlenen ekosistemimiz ülkesi ve milletine güven vermektedir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde izlenen bağımsız politikalar neticesinde savunma ve havacılık sanayimiz gelişimini sürdürmektedir. iki bin iki yılından bu yana savunma ve havacılık sanayi olarak proje sayımız yedi yüz ellinin üzerine çıkmış, sektör ciromuz on milyar dolar barajını aşmıştır.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin sağladığı ivmeyle bu projelerin yaklaşık yarısı son beş yılda başlatılmıştır. Son dönem ihracatımız üç milyar doların üzerinde gerçekleşirken küresel pazarda gelişmiş sanayilerle rekabet alanımız genişlemektedir. Türkiye'nin sorumluluk sahası genişlerken öncü askeri teknolojileri tasarlayan, geliştiren, üreten Türk savunma sanayii görevinin başında.